Abi kusura bakma da benim hiç içime sinmiyor.
Ne sinmiyor Medet, ne?
Yani abi, yani şimdi ta oraya kadar gittik. Tabancayı gömdük ettik. De ki bulamadı. Gerçi zaten bulması mucize. Ne olacak? Onca emek boşa.
Tamam Medet uzatma. Yamaç ne yapın diyorsa yaptık işte, olay bu.
Ya abi yapın dedi, yaptık da. Yani Aliço'yu oraya kadar götürdük, silah saklatacağımıza bin kilometrede sıktırsaydık kafasına da bitirseydik bu işi.
Nasıl yaptın lan onu?
Neyi?
Kırk yılda bir doğru bir şey söyledin.
Ha.
Aferin lan Medet. Aliço, alet edevatın nerede canım?
Efsun! Nereye?
Doktora gidiyorum babaanne. Çok uzun sürmez işim.
Neyin var?
Bir şey yok öyle rutin check-up, kontrol.
Peki canım. Hadi görüşürüz. Arık. Heh, hazırız biz.
Takımını da.
Erkencisin.
Ava gidileceğini söylemiştiniz. Geç kalmak istemedim.
Avdan hoşlanmadığını söylemiştin.
Ne olursa olsun yanınızda olmam gerektiğini öğrendim artık.
Madem benim yanımdasın, o halde seninkilerin son marifetine nasıl bir karşılık vermeyi düşünüyorsun?
Ne isterseniz yapıyorum Cengiz Bey. Benden çukura karşı savaşmamı bekleyemezsiniz.
Neden? Ortalığı talan ettiler, kim olduklarını bilmiyorum dedin. Bu sefer gelmişler, imzalarını da atmışlar. Yani kim oldukları konusunda en ufak bir şüphe bile yok. Üstüne üstlük. Abini kendi gözlerinle görmüş olman da cabası. Eğer beni koruyacaksan Yamaç, onları da durdurmak zorundasın. Anladın mı? Güzel.
Efendim?
Yamaç. Yamaç sakın kapama.
Ne istiyorsunuz?
Buraya gelmen lazım. Eve. Çok önemli.
O evde beni ilgilendiren bir şey yok artık.
Efsun'u köşeye sıkıştırdılar senin yüzünden. Ben başta Çağatay'a gittiğimde bunun sonunun böyle olacağını düşünememiştim. Senin öğrenmen lazım Cengiz ve Efsun'la ilgili. E, tamam ben senden nefret ediyorum. Bu doğru ama torunumu korumam lazım. Gel lütfen. Ona bir tek sen yardım edebilirsin. Senin bilmediğin bir şeyler var Yamaç. Çok önemli şeyler. Bekliyorum.
E hadi. Ne oldu?
Cengiz Bey, bana bir, bir saat müsaade eder misiniz?
Ne oldu?
Özel bir mevzu yani Çukur'la bir ilgisi yok. Ee, zaten takip eder sizinkiler, öğrenirsiniz.
Peki. Çok geç kalma. Gidelim.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Eyvallah.
Afiyet olsun.
Abi, Selim buralarda mı?
Yok, ilk siz geldiniz.
Efendim abi?
Neredesin çocuk sen?
Yoldayım, Silivri'ye gidiyorum abi ben.
Ne işin var oğlum senin orada?
Bizim paşanın Silivri'de bir yeri var mıydı? Bir evi falan bir şey.
Oğlum ne diyorsun sen lan? Ne paşasından bahsediyorsun bana?
Efsun.
Günaydın.
Günaydın Efsun. Nereye?
İşim var.
Ne işi?
Ne oldu? Kim arıyor? Niye açmıyorsun?
Önemli bir şey değil.
İyi. Çıkıyorum ben. Görüşürüz.
Görüşürüz. Arık. Önemli, önemli, çok önemli, evet. Ee, buraya gelmeni istiyorum, yüz yüze konuşalım. Bekliyorum canım.
Bu evin benim bilmediğim bir arka kapısı falan mı var?
Çok camı var.
Güzel. O zaman sen onu buraya getirmenin bir yolunu bul. Ben de bu işi halledecek adamları ayarlayayım.
Sen ne diyorsun Lale? Çiftliği de talan etmişler öyle mi? İnanmıyorum yani skandal bu. Yani kimin yaptığı belli mi? Ha, yakalamışlar mı? Eh, koskoca Erdenet'e bunu yapanın yanına kalır mı? Bugün değilse yarın bulurlar. Evet, evet. Size çok geçmiş olsun. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Sen ne zaman geldin duymamışım.
Uyuyordun.
Efsun! Nereye?
Doktora gidiyorum babaanne. Çok uzun sürmez işim.
Neyin var?
Bir şey yok öyle rutin check-up, kontrol.
Peki canım. Hadi görüşürüz.
Efendim?
Yamaç, sakın kapatma.
Ne istiyorsunuz?
Buraya gelmen lazım. Tamam tamam ben senden nefret ediyorum. Doğru. Bu doğru ama e, torunumu korumam lazım.
Efsun, ne bu hal? Neyin var?
Sana bu işe karışmayacaksın demiştim.
Arığın adamlarını.
Öldürdüm.
Aptal. Bana böyle engel olabileceğini mi sanıyorsun? Burada olmasa başka yerde. Bugün olmasa yarın. Onlar olmasa başkaları. Ben bu utancı izin vermem. Bilmiyor muyum sanıyorsun? Hı? Torunum babasının katilinden hamile. Ben buna izin vermem. Ne o çocuğun dünyaya gelmesine ne de babasının nefes almasına.
Hiç vazgeçmeyeceksin değil mi?
Asla.
Özür dilerim babaanne.
Efsun. Neden böyle bir şey yaptın?
Git Yamaç.
Seni nasıl bırakacağım?
Git.
Çıkmadı mı hala?
Yok içeride. Ya Beyran, bu içeride kan kaybından geberip gitmiş olmasın?
O yara öldürmez, en fazla süründürür. Sen devam et, gerisi bende.
Eyvallah.
Ne oldu, geldi mi abim?
Yok, ortalıkta yok.
Al işte her şey hazır, bu sefer de yamaç yok ortada.
Yamaç yoksa biz varız Medet. Öyle ya da böyle bu işi bugün hallederiz. Hallederiz değil mi Aliço?
Hallederiz. Hallederiz.
Abi paşa demiş. Kesin yani ha?
Öyle diyor. Dur bakalım. Selim Efendi bir dönsün de anlarız. Senin bu eleman ne zaman gelecek?
Yoldadır abi, gelir ya.
Bana bak lan tas kafa. Güvenilir değil mi?
Evet abi, kesseler konuşmaz.
Merak etme, konuşursa ben keserim zaten.
Geldi abi ha.
Aleykümselam.
Merhaba, kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Ya e, benim bir maruzatım var da bir yolcumuz kayıp bizim dünden beri. İsmini versem acaba listelerden bir bakabilir misiniz? Bulabilir miyiz?
Bir bakalım ama
Yani çok önemli de.
söyleyin ismini bir bakalım.
Tamam, sağ olun. Mücahit, Mücahit Savcı Bey.
Ha?
Ne oldu abim, yetişti mi?
Yetişti, yetişti.
Yamaç, geç kaldın. Az kalsın sensiz başlayacaktık.
Geldim Cengiz Bey, geldim.
Hadi beyler, av başlıyor.
Aliço.
Helal sana be babamın oğlu be. Aferin sana be.
Yamaç bulur, yamaç bulur.
Aliço, her ihtimale karşı yine de tetikte olacağız biz, tamam?
Tetikte.
Ha, tetikte.
Nihayet.
Şimdi birader, normalde bu iş böyle yapılmaz ama bizim içimize bir kurt düştü. Şimdi bu mezarı tamire gelenler demiş ki kaide oynayınca bu mezar boş diye. Sen bizim içimizi rahatlatacaksın ama kimsenin haberi olmayacak, tamam?
Sen dert etme abi.
Bak şurası mezar. Dur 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 dur. Bekle burada. Sst, birader. Akın. İyi misin oğlum?
Bir şey yok. Bir şey yok amca.
Sen ne yapıyorsun burada?
Ben e, dedem ziyaret, ziyarete geldim.
Hop hop hop. Oğlum lan içki mi içtin lan sen ha? Kafan mı güzel ha? Gel böyle gel. Meke gel buraya gel. Gel yavaş gel. Al Akın'ı. Şurada çeşmede yüzüne bir su vur kendine gelsin. Metin'i ara gelsin. Baytar amcaya götürsün bir baktırsın bakayım neyi var. Ferhat'a da söyle burada yarım saat boyunca kuş uçmayacak. Hadi.
Tamam abi gel kardeşim.
Gel sen gel. Hasbinallah. Burası. Başlasın.